Sinan Ateş suikastinin failleri bugün hakim karşısına çıktı. Tüm siyasi parti liderleri mahkeme salonundaki yerini aldılar. İşte ne iddialar arasında neler vardı. İddianame eksik yazılmıştı. Sinan Ateş'in eşinin ifadesi tam olarak geçmiyordu. Bazı eksiklikler vardı. Herkes bir yorum yapmaya başladı. Ama aslında neyi atlıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bu cinayeti, yani bu Hrant Dink gibi cinayetleri aslında nedeninden başlayıp sorgulayarak faillere gitmek gerekiyor. Şimdi failler elde, bazı devlet görevlileri var suikaste karışan. Hrant Dink dedim, özellikle söyledim. Çünkü ikisi arasında çok benzerlikler var. Şöyle anlatayım size. Sinan Ateş neden öldürüldü? Kısacası buradan odaklanıp buradan gitmemiz gerekiyor. Sinan Ateş acaba ne gördü? Neye şahit oldu? Neleri duydu? Çünkü Ayşe Ateş'in çok önemli bir ifadesi var. Ayşe Ateş diyor ki eşim bir gece geldi bir bavul dolusu parayla. Bana bu parayı teklif ettiler. Siyaseti bırak, ayak altından çekil dediler. Bu paranın gerisi de gelecek dediler. Bence en önemlisi buydu. Çünkü yeni bir iddianame hazırlanıyor. İşte iddianamenin içine öbür bilgiler de gelir, eklenir. Ama Sinan Ateş İyi Parti'ye geçecekti. Onun için mi öldürüldü? FETÖ'yle iltisaklıydı. Onun için mi öldürüldü? Bunların hiçbiri kamuoyunu tatmin edici iddialar gözükmedi. İşte herkes bir şeyler söylüyor. Bir algoritma yaratıyor. Daha doğrusu bir plan üzerinde çalışıyor. Sinan Ateş suikastıyla ilgili. Gazeteciler de dahil. Ama hiç kimse aslında Sinan Ateş neden öldürüldü sorusunu bulamıyor. İşte onun için dedim. Hrant Dink neden öldürüldü sorusu var mı? Rahip Santoro neden öldürüldü sorusunun cevabı var mı? Veya Zirve Yayın Evi neden basıldı? Oradaki kişiler neden öldürüldü sorusunun cevabı net olarak var mı? Yok. Ortaya çıkmadı ama bir düşünce var. Neydi bu düşünce? İşte Türkiye'de azınlıklar yeteri kadar korunmuyor, dini özgürlükler yok algısı oluşturmak. Sinan Ateş'in neden öldürüldüğünü bulduğunuz zaman asıl katillere, faillere ulaşmak mümkün olacak.